Kıymetli gençler merhabalar. Bugün bir kitap incelemesi ile karşınızda olacağım. Ee, nereden geldi kitabımız? Hız ve Renk Yayınlarına ait Problemler Soru Bankası. Kitabı bu. Ben bunun kargosunu daha önceden geldi. Kargosunu açtım. Sayfalarını, şunları bunları gayet güzel bir şekilde parçaladım. Kitabı çıkardım ve kenara koydum. Kitaplığın bir kenarına. O da bugüne nasipmiş. Kısmetse bugün kitabı inceleyeceğiz. Ön ve arka kapakları isterseniz size şimdi göstereyim. Kaç sayfa kitap diyecek olursan yüz doksan iki sayfalık bir kitap var. Şimdi kamera açısını değiştireceğim. Tepeden vereceğim. Sayfaları beraber inceleyeceğiz. E, sonrasında da kısmetse e, herhangi bir çekilişte, yani önümüzdeki çekilişlerin birinde e, bu kitabı sizlere e, kısmetse hediye edeceğim. E, yine çekilişlerimizin bir e, kitabı olacak. O zaman ben burada durayım. Kamera açısını değiştireyim. Az sonra sizleri tekrar karşılayayım. E, bir yani üç beş saniye sonra, çok konuşamadım ama olsun. üç beş saniye sonra görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet kıymetli gençler, kitabı önüme aldım. E, neydi bu? Hız ve Renk Yayınlarına ait Problemler Soru Bankası. Ön ve arkasını tekrar gösterecek olursam çok yabancı değil. Hız ve Renk Yayınlarına ait kitaplardan oluşuyor. Arka kapak, ön kapak da yine çok e, böyle yabancı olacağımız bir kapak değil. E, açıyorum. Daha startı ilk defa vereceğim. Haliyle şu ön, e, bu biraz kaymış. Her kitabı ilk aldığımda yaptığım iş abi şunu şu şekilde basmaktır. Gene bunu arka sayfadan da, arka kapaktan da basıyorum ki kitabın sayfalarının ayrılması biraz daha ne olsun, zor olsun. Gerçi bu iyice dibindeymiş ama bunu başarabileceğiz mi bilmiyorum. Geçen sene eğer sınava hazırlanan varsa, neyse buraya dokunmayayım, burası çok dipte. E, orijinal yayınların mesela e, kitapları böyle sayfa sayfa kopuyordu kendi içinden, çek kopar olmamasına rağmen. Evet, burada e, Burhan hocamızın e, öğretmen örneği gönderdiği için e, bize bir notu var. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz bize bu kitabı gönderdiği için. Kısmetse bu kitabı inceledikten sonra, yani birkaç hafta sonra bu kitabı size e, bir çekiliş ile beraber ne yapacağız? Abi vereceğiz, hediye edeceğiz. Burada güzellik var. Ne o? Bazen soruyorlar hocam kitapta kaç soru var? Aha burada. Aha burada birader. elli yedi test, yedi deneme, yüz on dokuz çözümlü, toplam yedi yüz altmış üç soru. Harika. Giriş kısmı var. Gayet kalabalık. Nasıl çözmeli? Buna ait bir rota gösterilmiş. E, güzel bir ne var? Abi bizi bir ön bilgi sayfası karşılıyor. Ve burada da bir takım örnekler ve çözümler var. Mesela on iki tane çözümlü soru var burada. Ardından e, hız ve renk yayınlarına ait bildiğiniz şeyler. Ne o? Renk renk testlerimiz karşılıyor bizi. Mavi hız testi diyor. Kırmızı hız testi diyor. Ve turuncu hız testi diyor. Oran orantıyı tamamlıyoruz. Ardından sayı problemleri geliyor. Yine beni karşılayan ufak bir ön bilgilendirme sayfası. Ardından nelerim var? Örneklerim var. Sayı problemleri zaten problemlerin şahı. Maşallahı var. En çok soru çıkan, hemen hemen en çok soru çıkan kısım. E, ve soru çeşitliliği çok muazzam olan bir kısım. Sayı problemleri de böyle bitirdikten sonra Bakıyorum ki evet, hakkı verilmiş. on dört test var sanırım. Aynen. Çok iyi. Ardından kim var? Yaş. Hmm. Evet, orada da ilerliyoruz. Yaş problemlerini genelde seviyorsunuz. Pek büyük bir problem yaşanmıyor yaş problemleriyle alakalı. Sonra yüzde gelmiş ardından. Abi cumburlop, onu da geçiyorum. Sayfaları şöyle hızlıca çeviriyorum. En azından sorulara ait bir takım neyiniz olsun? Bir ön bilginiz olsun. Kar zarar problemleri denmiş. Burada da çok fantastik sorular olabiliyor. Oran orantının böyle yoğun kullanıldığı. Ardından karışım problemleri diyorum. Karıştırıyorum. Eskiden fizikte de anlatılırdı bunlar nispeten ama şimdi müfredatta eskisi kadar yok sanırım. İşçi problemleri denmiş. E, ufaktan işçiyle alakalı da bir neyimiz oluyor? Testimiz sanırım bu da altı testte tamamlanır. Aynen. Ve geldik genelde öğrencilerin çok da e, haz etmediği bir problem çeşidine, hareket problemleri. Burası da hakikaten çok böyle sert, zenci, e, ürkütücü, e, sert soruların olduğu e, kısım. Hareket problemleri bazen e, adamı çileden çıkarabiliyor. Çoğu zaman e, mesela çıkmış sorularda da öyle. E, veri çok azken e, abi çok tatlı hareket problemleri sorularıyla karşılaşabiliyoruz. Burada kaç testimiz var? E, abi yedi. Sonra deneme cazım. Abi deneme bir. Ve güzel bir şey var burada. Ne o? E, denemedeki soruların hangi konuyla alakalı olduğuna dair bir çizelge. E, çizelgenin hemen üstünde de ne var abi? Cevap anahtarı. Ve ikinci denemem, üçüncü denemem, dört, beş, altı ve yedinci denemem. Aynen. Sonra notlarım. yüz doksan iki sayfalık kitabı böylelikle noktalamış oluyoruz. O zaman ben incelemeyi burada noktalıyorum. E, yani bunu ne yapabilirsin? Abi bunu e, ikinci bir e, problemler kitabı, eğer problemlerle alakalı bir altyapı eksiğin varsa önce ufaktan bir altyapı eksiğini tamamladıktan sonra ikinci kitap yapabilirsin. Yok benim e, problemlerle alakalı problemim yok. Aynen adı problemler olsa da e, gidiyor abi yürüyorum diyorsan e, kitabı alıp çözebilirsin abi. Yani böyle seviyesi de orta düzeyde düşünebilirsin. E, detaylı çözümleri Özgür Çelik YouTube kanalındaymış. E, bunu incelemedim. Buna az sonra bir bakayım. E, buna bakmadım ben. Niye bakmadıysam artık tam siyah ekranın önünde bunu görmesi biraz zor oldu herhalde. Hemen yazsam şılak diye çıkar mı acaba? Detaylı video çözümü, evet. Bir bakalım. Hazır açmışız. Özgür Çelik. Aa, İlginç. Özgür Çelik hız ve renk diye aratalım. Arattım. Aynen küçük bir kanalmış. Muhtemelen yeni yeni canlanacak. E, videolara bakıyorum.
T Y T problem çıkmış sorular. Aynen yüz seksen yedi yüz doksan. Yani kitabın tamamı çözülmüş. Öyle görünüyor. Kanal çok küçük olmasına rağmen bütün videolar var. Ee, şöyle göstersem bence çok net. Sayfa sayfa hepsi çözülmüş. Ee, yüz altmış üç abonemiz var. altmış beş video var. Ee, buradan da belki e, Özgür hocamıza ufaktan bir destek olursunuz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Nereden başlamış? Oran orantıdan başlamış. Okey. Sayfa yüz seksen beş. Denemeler altı. Tamam. Denemeler yedi. Evet. Hepsi var. Bir problem yok. O zaman e, şimdiden alacak, çalışacak arkadaşlara hayırlı olsun. Güzel başarılara sebebiyet versin, vesile olsun diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.